Benim önceliğim çocuklar olurdu.
Ne yapardınız çocuklara?
Daha kolay bir iletişim yolları sağlayabilirdim, ulaşım yolları için.
Herkes bir gün vali olmak ister. Peki Aksaraylı vatandaşlarımız 24 saatliğine Aksaray valisi olsaydı hangi konuların üzerinde dururdu?
Bir gün vali olsam okullar tatil ederdim.
Ya fakirlere falan yardım ederdim yani işte vali olarak çevre düzeni daha güzel yapardım. Planlama burada güzel değil.
Aksaray'da gördüğüm bir yollar sorunu var. Bazı yerlerde görüyorum çalışılıyor, yapılıyor. Bunlarla uğraşırdım yani.
Aksaray'ın trafik altyapısında daha iyi bir iyileştirme yapılabilirdi. Çünkü gerçekten tamam Aksaray'ımız gerek belediye başkanımız gerek bürokratlarımız çalışıyor ama bir tık daha Aksaray'ın altyapısını, trafik altyapısını iyileştirebilirdi.
Ben vali olmuş olsam Aksaray'ın en önemli noktalarından biri yoldur. Yolumuz yok, trafiğimiz yok, otoparkımız yok. Benim arabam var, adamın dükkanı bura, ben buraya durduruyorum. Park yerimiz yok.
Çok şey yapardım herhalde ya.
Örnek Ne olurdu mesela?
Çocuklar için mesela. Çocuklar için ne olurdu? Vallahi onların yemek için okullarda yemek verilmesini çok isterdim. O sorunu çözmek isterdim gerçekten. Çok büyük bir sıkıntı çünkü.
Çözülmesi gereken sorun park mı?
Park olsun, fabrika olsun, yani dükkan tertibatı olsun, caddeler olsun, her şey olsun. Burada eksikliğimiz, en büyük eksikliğimizin noktalardan biri biz daha kültürümüzde yetişememiştik.
Yerine şunu yapar.
Kentsel dönüşüm çok az mesela. Onu diyebilirim. Kaldırımlar ve insanların hani yolda yürürken engellilerin olsun biraz ulaşımları çok zor. Onu katabilirim. Vali başka ama vali zaten Cumhurbaşkanı'nı andırıyor. Ben onu biliyorum.
Araç kullanımının biraz daha değişik şekilde öğretilmesi, kurallara uyulması.
Kurallarına daha mı dikkat eder?
Şehir merkezindeki en büyük problem o.
Bir havaalanı istiyorum, tren istiyorum. İstemiyorum ben en fazla havaalanını, tren gelmesini istiyorum.
Trafiği bir düzenlemek olurdu ya. Trafik çok kötü şu anda. Trafik hizmeti çok kötü.
Peki nasıl bir çözüm bulurdunuz? Ne yapardınız?
Onun için gerekli danışanlara gitmek lazım. O benim alanım değil ama trafik kötü.
Emniyetle işbirliği yaparak uyuşturucu insanların komple bu satan gençlerimize bu uyuşturucularından komple şey yaparım. İlk hedefim o olur. Başka yapacak bir şey yok yani. Bütün gençlerimizi görüyorsunuz, çocukları 14-15 yaşındaki çocuklar hep uyuşturucuya alışmış. Buna bir vali olarak bunu yaparım yani. Bizim valimiz
mi? En önünde narkotik mi olur sizin?
Evet, narkotik yani bunu başta bir gelmeler lazım. Önce bunu Aksaray'daki bu olayı bu çözmeler lazım.